Merhaba arkadaşlar, bir günlük aradan sonra dereceli maçlara devam ediyoruz. Sezonun bitimine altı gün kadar var. Dünyada sekseninci sıradayız. Yereldeki tabloda bu şekilde birinci sıradayım. Maçlara da klasik Kraliyet Devi destemizde devam edeceğiz. Sadece varili çıkarıp Tomruğu ekledim. Son zamanlarda varille devam ediyorduk ama bazı pozisyonlarda daha fazla alanı etki ettiği için Tomruk, Kraliyet Devi'ni daha rahat koruyabiliyoruz. Hem de bazı durumlarda kuleye az da olsa hasar vermemiz gerekiyor. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. İlk rakibi de bulduk. Kupası bizden daha yüksek. Güzel. Hem de golem destesi oynuyordu bu. Aslında eşleşme iyi değil. Keşişle birlikte oynadığımız için. Bol şans diyelim de. Bu eşleşmede bizim kazanabilmemiz için tek bir taktik yapmamız lazım. O da bir x'teyken çok agresif oynamamız gerekiyor. O yüzden köprüden Kraliyet Devi'ni bastım. Zaten şövalyeli oynuyor. Barbarları olmuyor. Ona dikkat etmek lazım. Bu rakibin oynadığı golem versiyonunda biliyorsunuz bazen şövalye yerine barbarlar kullanan da var da yine de hasar veremedik olsun. Şöyle direkt ikinci Kraliyet Devi'ni döndürmeye çalışalım. Hatta balıkçı da boş gitmesin. Keşiş atıp özellik basarız. Oraya kesin bir şey atmak zorunda kalacak şimdi. Güzel, bombacısı da ölecek. Özellik bastım. Bu arada Clash Royale'de fena dramalar dönüyor. Hani Clash Royale oyunun içinde değil de profesyonel oyuncuların arasında. Biraz da onlardan bahsedelim. Belki duymak isteyenler de olur. Şöyle Kraliyet Devi'ni tekrar bastım. Cephanesi de yok. Onu alev topu atmayacağım. Kraliyet Devi vurabildiği kadar vursun. Neyse, komik olaylardan da biraz bahsedelim. Ee, biliyorsunuz ki Muhammed Light'ın analizcisi Jebuz'du. Dünya finalinde Muhammed Light'a yardım etmedi. Diğer oyuncusuyla kapıştığı için Adriel maçından bahsediyorum. Muhammed Light'la Adriel maç yapması gerektiği için ikisine de Jebuz deste vermemişti. Ama Muhammed Light da söyledi ki normalde önceki turnuvalarda her türlü yardım ediyordu. Ona alev topu atmayalım, bir keşişle baskı yapalım. Bir de özellik basacağım. Boşa gitmesin. Neyse, DreamHack'te Vitor'la Muhammed Light denk geliyor. Jebuz normalde ikisine de yardım etmemesi gerekiyor ya. Çünkü Vitor'la da çok yakın arkadaş, hem de onun da analizcisi. Şimdi attım alevi, keşiş de iyi vuruyor. Ama Jebuz da gitmiş Vitor'u satıp Light'a desteleri vermiş. Bir de vermemiş gibi yapmış bu zamana kadar falan. Hatta neler neler varmış. Bazı turnuvalarda şey deste falan satıyormuş. Light da bu konularda yalan söylüyor mudur bilmiyorum ama komik olan da bu yani. Bayağı Clash Royale'de de olsa böyle durumların yaşanması garip. İkinci vuruş da geldi Kraliyet Devi'nden. Şu atağı savunabilirsek maç bizde. Bayağı iksir harcadık. Bir de şöyle olaylar var. Her şey Vitor'un başına geliyor. Bir de gitmişler Vitor'un ayakkabısını <laughs> çalmışlar. Dünya finalinde. Sweep çalmış. Oyuncuyu da biliyorsunuzdur. Bayağı ciddi ciddi çalmış. Şu elektro ejderi keselim. Öyle tabii biraz daha karışık konular ama Vitor'un başına gelenleri anlatmak istedim. Üzüldüm çocuğa. Alev topu attım. Bir de bu golem kuleyi alır ha. <laughs> Şu ana kuleye çekelim tekrar. Evrimli bombacı da kuleye vurmasın. Bombacıyı feda ettim.
Orayı iki alev alabiliyoruz. Şu atağı düzgün savunalım. O elektro ejderi çok boş yolladı. Tamam, maç bizde. Vermeyiz buradan. Eşleşme kötüydü ama yaptığım taktik tuttu. Hemen alevi de atalım. Evrimli bombacıyı da döndürdük. Şöyle atalım ne olur ne olmaz diye. Sana da bol şans. <laughs> Güzel kazandık. Bakalım kaç kupa alacağız. İkinci rakibi de bulduk. Yine kupası bizden daha yüksek bir rakip. Başlangıç elinde de bombacı var. Hemen klasik bombacıyla başlayalım. Ne kadar kullanıyor olsam da bu evrimli bombacının döngüsünün artması iyi oldu tabii. Şöyle tam zamanda bir tomruk atalım. Köstebek hiç kuleye vurmadı. Bombacıdan da hasar almadık. Şöyle biz de bir baskı yapalım. Özellik bastım. Tamam, bu eşleşme o kadar kötü değil. Golem eşleşmesi gibi değil. Hatta hata yapmazsak bu eşleşmeyi kesin alırız. O şövalyeyi keser zaten. Hem de kulenin cephanesi kalmadı. Evrimli bombacıyı çalıştırırız. Küçük Prens bizim için sıkıntı oluyor ama özellik basınca da evrimli bombacı her türlü kuleye vuruyor. iki bin yedi yüze kadar indirdik. Böyle hızlı destelere karşı erkenden vurunca bayağı hoşuma gidiyor. Neredeyse de hasar almadan da savunduk. Evrimli bombacı falan atmaz herhalde. Balıkçı varken. Köstebeği de elinde yokken arkadan rahatlıkla çıkabiliriz. Tersten geleceğini pek düşünmüyorum. Tamam, rakip de şövalyeyi attı zaten. Biz de bir keşiş atalım. Özelliği bekletiyorum. Gerçi izin vermedi. Şimdi basalım. En azından küçük prensi ölsün. Fazla iksir harcıyor aslında. Şöyle bir agresif atak yapalım. Elinde küçük prensi de yok. Bir de köstebek attı. Bizden <laughs> kraliyet devi beklemiyordu. Biz iki iksire savunabiliyoruz sonuçta. Şu an bayağı zor durumda. O kraliyet devi var ya, iskeletleri temizlediği çok iyi oldu. Anka Kule'de bitti maç. İyi oyunu diyelim. Zaten maçın başından alacağımız belliydi. İyi başlamıştık da bu kadar erken alacağımızı düşünmemiştim. Güzel oldu. Hemen üç tacı alalım. Zaten buradan çeviremez. O da bir şey atmıyor. Saldı. Bundan da iyi kupa alacağız. Özellik bastım şöyle.
Bu rakip de aslında bir zamanlar mezarlık oynuyordu. Yine köstebekle iyi çıkmış buralara. Tecrübesi yokken. Ama maalesef ki indirdik biraz. Üçüncü rakibi de bulduk, yine mi sen? Hem düşükten geldi bir de. Her üç maçta bir aynı eleman gelir mi? Bir de Tazı oynuyor. Tamam Tazı bile gelsin, anti gelsin de en azından aynı oyuncu gelmesin üç maçta bir. Adam tam tilt olacakken yine kupa vereceğiz herhalde. Daha yüksekteydi kupası. Lan ya. Bir de dondurması var. O da önemli değil ama sürekli gelmesin. üç dört maçta bir aynı adam mı geldi? Bir de aşağıdan geldi. Ne güzel kupalar almıştık. Bir de balon atıyor. Nasıl atıyor bak köprüden. <laughs> Biz baskı yapalım. Kötü oynuyor ama bakalım yenebiliriz belki. Yine deneyelim de. Barbarlar gelecek ondan. Biliyorum. Şöyle bir tomruk. Keşiş git kuleye vur. Hem cehennem ejderi çıktı hem barbarları çıktı. Kraliyet devine anti olan büyük iki kartı da elinde yok. Ne atabilir? En fazla iskelet ejderleri atacak. Onun için de alevi atarım ben. Yapacak bir şey yok. Kulesini alalım da hemen. Attım hemen alev topu. <laughs> Hiçbir şey de atamıyor şu an. Güzel kilitledik. Belki bir şansımız var. Buradan yenebiliriz. Okları da çıktı. Hemen alalım. Oraya iksir harcasın. Cehennem ejderi yine çıktı. Güzel. Tazıyı da yetiştiremez herhalde. O kadar iksiri yok. Savunuruz. Elimizde anka varken bile bile balon atması da garip. Bizim için iyi oluyor tabii. Tazıyı ne kadar geç atarsa o kadar iyi. Gerçi dondurması vardı bunun. Bırakmak da istemiyorum. Şöyle bombacı atalım. Bir anda dondurma atsa sıkıntı yaşarız. Bizim de anka döndürmemiz lazım. iki x'e de giriyoruz. Özellik basacağım. Anka bir sonraki kart. Tomruk da attım. Evrimli barbarları çıkardı. Şimdi ikinci ankayı döndürebiliriz gibi duruyor. Şöyle çerçöp atıyorum bir şey de. Niye önce keşiş döndü ya? Anka dönseydi keşke. Balıkçıya attım o yüzden. İkinci ankayı balona attım. Bir de alev top atmamız lazım. Şöyle tam zamanında atalım. Alma orayı. Bir de evrimi çarpmayı da attı. Şöyle vakit kazanmamız lazım. Özellik bastım. Savunmaya çalışıyorum da yok. Balonu da bastı tekrar. Tek bir atakta gidiyor işte kule. Dondurma atıyor, evrimi çarpma atıyor. Halbuki o kadar da güzel başlamıştık. Savunabiliriz belki. Yok, tazı da <laughs> geldi. Bizim daha Anka'yı döndürmemiz lazım. Vakit kazanmaya çalışıyorum. Yine de vermemeye çalışalım.
Bak bak bir de kaleciyi oynatıyor. Utanmadan aynalı dondurma da at. Hangi birini atalım Anka'yı değil mi? Baksana dönmüyor da deste keşiş yüzünden. Neyse çok yaklaşmıştık. O tek bir atakta vermesek araya toplu falan olsa rakipte. Normalde öyle oynuyorlar da. Eksi kırk yedik maşallah. Son rakibi de bulduk. Ta geldi. Kupası da bizden yüksek. Eksi kırk yediğimiz için dedim tekrar bir maça girelim. Hem de video kısa olmuştu. Bakalım ne oynuyormuş. Dev destesi de olabilir. Her şey olabilir şu anlık. Yani hızlı deste oynuyor gibi. Avcıyı da sırf tekrar tazı gelir diye ekledim. Köstebek geldi neyse. Ne olur ne olmazdı yani. Bir kere geldi tazı tekrar gelebilir diye. Bir de avcıyla denemek istedim de. Belki avcıyı eklemesek yine tazı gelebilirdi. Anka'ya göre daha iyi olabilir herhalde, bilmiyorum. Özellik bastım. İkinci rakibimiz de Köstebek oynuyordu. Rahat kazanmıştık o maçı. İkinci kuleyi de güzel çalıştırdık. Şimdi elinde küçük prens yokken bir kraliyet devi atalım. Ben de bir bombacı attım. Bir tane vurabildik bombacıyla. Pek de hasar çıkaramadık ama bizim amacımız zaten iki x'teyken vurmak. Hızlı desteğe karşı. O yüzden sorun yok. iki x'teyken böyle keşişle falan atağa kalkarsak kraliyet devini daha rahat koruruz. Bir sonraki kart evrimli kraliyet devi. Aslında keşişin arkasını da avcıyla süsleyelim. Evrimli şövalyeyi erkenden öldürürsek güzel olur. Özellikle bastım. Şöyle bir tomruk. Avcı iyi iş çıkardı. Alev atalım. Tek yiyecek hepsi. Bir de bombacı atalım ama okları var. Çok güvenmiyorum. Keşişi döndürdük. Güzel. Fazla iksir harcadı. Şimdi bunun arkasına bir kraliyet devi basabiliriz. Bir de evrimli bombacısı döndü. Özelliği erkenden kullanalım diye atabilir şöyle. Çok iyi tutturduk. Şimdi kraliyet devini basabiliriz. Bir de özellik basacağız. İskeletleri güzel attı. Alev atalım şöyle. Gerçi Tesla'yı da geriye dikmiş. Bombacıyı çalıştıracağım. Özellik bastı. İki kere sekiyor kulede. <laughs> Yine iki kere sekti. bin sekiz yüze kadar indirdik. İşte dediğim gibi Küçük Prens'in özelliğine basınca da evrimli bombacı çalışıyor bizim. Keşişi döndürdük. Hemen önüne basalım.
Özelliği de güzel kullandık. Şu küçük prensi aleve attım, hem de kulesine vuruyoruz. Kalpte vurabilir belki. Fazla iksir harcadık. Şu evrimli şövalye çok sıkıntı. Şimdi şu atak çok kritik. Güzelce savunalım. Güzel. Neredeyse hiç hasar almadık. Gerçi büyüler de alıyordu. Böyle turnuva standartlarında falan oynayınca değişiyor büyü farkları falan bayağı. Aslında ikisi de bir olsa daha iyi olur. Bayağı da kupa alacağız. Bundan güzel toparladık. kırk bir kupa. Bir kupa kâra geçmiş olduk. Diğer maçtan sonra. Benim için her ne kadar böyle eksi kırk yemiş de olsak sonrasında toparlayabildik. Eğlenceli bir video oldu. Gelen eşleşmeler de farklıydı. İlk eşleşme rakipteydi. İkinci bizdeydi. Üç yine antiydi rakibimiz. Dört zaten yine aynı deste. Eşleşme bize yakındı. Ama genel olarak baktığımızda kötü eşleşmeler var. Ama dünyada elli üçüncü sıraya yükselmişiz. Sezonun da sonuna çok yaklaştık. Türkiye'deki sıralamada bu şekilde. Her gün video gelsin istiyorsanız videoya destek olabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Katıl butonları da aktif. Destansı destekçileri oyun içinden ekliyorum. Destansı destekçi oldukları süre boyunca. Onun dışında nihai destekçilere de destesi hakkında taktikler veriyorum. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.